Merhaba, bu videoda TOFAŞ hissesine bakacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Finansallara bakarak başlayalım. Yıllıklandırılmış net satışlar, FAVÖK ve net kar sütunları gördüğümüz gibi hep yeşil. Her yeni çeyrekte yükselmiş. F K oranı sekiz nokta yetmiş iki. Piyasa değeri, defter değeri önemli değil. Firma değeri FAVÖK beş nokta altmış altı. Karlılık iyi diyebiliriz. Temettü verimi yüzde dokuz gayet iyi. Hissenin son bir yıl içerisindeki fiyat aralığı yirmi altı lira ile doksan bir lira arasında. Bu video yapıldığında altmış altı lira. Şirketle ilgili önemli bir haber var. Öncesinde Tofaş'ın ve dolayısıyla Fiat'ın içinde bulunduğu gruba bakalım. Grubun ismi Stellantis. Stellantis'in sahip olduğu araba markalarından birkaçı Alfa Romeo, Chrysler, Citroen, Dodge, Fiat, Jeep, Maserati, Opel, Peugeot ve birkaç marka daha. Tofaş'ın ürettiği ve en bilinen markalar Fiat altındaki Egea ve Doblo. İç pazarda Fiat, Alfa Romeo, Jeep, Maserati ve Ferrari'nin temsilciliğini TOFAŞ yürütmekte. Tofaş'ın yüzde yirmi dördü borsada halka açık. Sermayenin kalanına Koç ve Stellantis eşit hissedarlar. Gelelim habere. Stellantis, Doblo'nun Türkiye'de yani TOFAŞ fabrikalarında üretilmeyeceğini, İspanya'daki Vigo fabrikasında üretileceğini duyurmuştu. iki bin yirmi iki sonunda Tofaş'ta Doblo üretimi bitecek. Sürenin uzatılması yönünde girişimler bulunsa da henüz uzayacağına dair bir açıklama gelmedi. Doblo, Tofaş'ın üretim adedinin yaklaşık üçte birini oluşturuyor. Doblo'dan boşalacak bu kapasitenin yeni modellerle doldurulması planlanıyor. Henüz üzerinde anlaşılmış bir model yok. Ben fabrikanın atıl kalacağını sanmıyorum. Yeni bir proje veya model için anlaşma yapılacaktır. Tek sorun yeni modelin üretime hazırlanması için bir seneye yakın ön çalışmalar sürebilir. Yani bu hazırlık ve geçiş süreci TOFAŞ için karlılıkta duraklama dönemi olabilir. Bir basın toplantısında Tofaş'ın Stellantis için yazılım geliştirme merkezi olması planlandığı söylenmiş. Hatta Türkiye'de yeterli mühendis kaynağının bulunup bulunmadığı sorulduğunda Türkiye'deki önemli üniversitelerle işbirliğinin artırılacağından bahsedilmiş. Özet olarak Doblo üretimi duruyor. Yerine belki yeni bir model gelecek ama henüz net değil. Üretimin başlaması da nereden bakarsanız bir seneyi bulabilir. Haftalık grafiğe bakalım. iki bin on sekizde alım yapan biri satmadıysa iki bin yirmi bire kadar üç sene zararda beklemiş. Sonrasında fiyat otuz beş liradan doksana yüze çıkmış. Demek istediğim uzun vadede kazandırmış. Bugün alayım, üç gün sonra bir ay sonra satarım düşüncesindekiler o dönemde ekside kalmışlar. Aynısı bugün için de geçerli. yüz liradan altmış altıya düşmesi Doblo belirsizliğinden olabilir. Yeni model açıklandığında bir miktar yükselebilir. Asıl yükselişi yeni üretimin başlamasıyla yapacaktır.
TOFAŞ uzun vadede kazandıracaktır. Almak isteyenlere düşüşlerde kademeli almak mantıklı olur. Kademeli alımı neredeyse her beğendiğim hissede almak isteyenler için söylüyorum. Bu videoda TOFAŞ alın veya satın demiyorum, tekrar hatırlatayım. Videonun altına yorumlara bakmamı istediğiniz bir hisseyi yazabilirsiniz. En çok yazılan hisseye bu hafta bir video hazırlayabilirim. Karaer halka arz videosu belki yarına kadar hazır olur. Abone olursanız bildirim gelecektir. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Hoşça kalın.